Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Türkiye ve Çin arasında üst düzey temas. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çinli mevkidaşı Wang Yi ile bir araya geldi. Özbekistan'ın ev sahipliği yaptığı Orta ve Güney Asya, bölgesel bağlantısallık, sınamalar ve fırsatlar konulu uluslararası konferansa katılmak üzere Taşkent'e gelen Çavuşoğlu, Twitter'dan yaptığı paylaşımda Çinli mevkidaşıyla görüştüğünü belirtti. Bakan Çavuşoğlu, Çinli mevkidaşıyla iki ülkenin cumhurbaşkanlarının son telefon görüşmelerinde ele aldıkları hususların takibini yaptıklarını aktardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in on üç Temmuz'da yaptığı telefon görüşmesinde ticaret, yatırım, enerji, ulaşım ve sağlık başta olmak üzere Türkiye-Çin ilişkilerini geliştirecek adımlar ve bölgesel gelişmeler ele alınmıştı. Yunanistan Avrupa'yı ihanetle suçladı. Türkiye istediğini alıyor. Yunan basını Avrupa Parlamentosu'nda yapılan bir takım hazırlıkların Yunanistan'ı Türkiye'nin bir piyonu yapacak Türk işgalinin kapılarını ardına kadar açıyor ifadelerini kullandı. Lobicilik ve propagandayla Avrupa Parlamentosu'nu bile kendi lehinde çalıştırmayı başaran Türkiye'nin ne kadar sistemli çalıştığını da gösteriyor denilen haberde, son iki yıldır Türkiye'nin Frontex ve NATO'nun Ege'ye girmesini sağlayan A B Anlaşması'nın kırk ikinci maddesini yürürlükten kaldırmaya çalıştığı belirtildi. Bu anlaşmayla NATO'nun Ege'de Yunan egemenliğini tamamen kabul ettiği, NATO kuvvetlerinin Kardak'ta bile faaliyet gösterip Türk emellerine büyük darbe vurduğu kaydedildi. Bir Avrupa örgütü olan Frontex'in de A B üye devleti olarak tanımlanan Yunan ulusal egemenliğini Avrupa Birliği sınırı kabul ederek faaliyet gösterdiği ve Türkiye'nin ne pahasına olursa olsun Frontex'in Yunanistan-Türkiye deniz sınırından çıkarılması için çalıştığı vurgulandı. Haber şöyle devam ediyor. Türkiye yirmi aydır Frontex aracılığıyla Yunan devleti tarafından göçmenlere kötü muamele ve yasa dışı olarak ülkelerine geri gönderildiği iddialarını gündeme getirdi. Türk devletinin koordineli eylemleri sayesinde Avrupa Parlamentosu utanç verici bir sonuçla Türk propagandasını kabul ediyor ve Avrupa'nın bütünlüğüne büyük bir arka kapı açıyor. Bu tespitte Avrupa Parlamentosu sadece Yunanistan'ı değil, esas olarak Frontex'i suçları örtbas etmekle ve aynı zamanda Yunanistan'ı insan hakları ihlallerine katılmakla suçluyor. Frontex'in Ege'deki faaliyetlerini askıya alma olasılığı gün geçtikçe artıyor. Diğer bir deyişle Avrupa Parlamentosu Türkiye'nin planına hizmet ederek bir A B üye devletinin sınırlarını savunma yükümlülüğünden vazgeçerek A B Toplu Savunma Anlaşması'nın kırk ikinci maddesini yürürlükten kaldırmaya çalışıyor. Hükümet çok geç olmadan tepki göstermeli ve Türk çıkarlarına hizmet edenlerin isimlerini açıklamalı ifadeleri yer aldı.
Joe Biden'a Erdoğan mektubu: Türkiye'ye baskı yap. A B D Senatosu Dış İlişkiler Komitesi üyeleri Başkan Joe Biden'ı Kıbrıs'ta Maraş kentinin açılması adımından vazgeçilmesi için Ankara'ya baskı yapmaya çağırdı. A B D Başkanı Joe Biden'a hitaben bir mektup yazan senatörler, Maraş'ın yerleşime açılmasının insan hakları ve hukukun üstünlüğü ilkelerinin ağır bir ihlali olacağını savunarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararları ve hukukun üstünlüğünün ihlal edilmesinin kabul edilmez olduğunun Türkiye'ye net şekilde bildirilmesini istediler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi Temmuz'da Kuzey Kıbrıs'a yapacağı ziyaretin durumu daha da kötüleştireceği iddiasına yer verilen mektupta, Maraş'ın yeniden yerleşime açılması durumunda buna yaptırımlarla karşılık verilmesi gerektiği kaydedildi. Mektupta Komite Başkanı Bob Menendez dahil on dört senatörün imzası yer aldı. Türk gemisi ateş açtı diyerek duyurmuşlardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden resmi açıklama geldi. Rum basınında yer alan Türk sahil güvenliği gemimize ateş açtı yalanı üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden açıklama geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı bugün Rum basınında yer alan Türk sahil güvenliği gemimize ateş açtı iddiasını yalanlayarak Sahil Güvenlik Komutanlığı birimlerinin Kuzey Kıbrıs'ın egemenlik alanında ve karasularında düzensiz göçmen dahil her türlü yasa dışı faaliyeti önlemeye yönelik görevine devam ettiği belirtilen açıklamada bu faaliyet süresince Kuzey Kıbrıs'ın Sahil Güvenlik Komutanlığı gemilerinin Rum tarafında yer alan yanlı haberlerde bahsedildiği şekilde kendi karasuları dışına çıkmadığı, herhangi bir tacizde bulunmadığı ve kesinlikle ateş açmadığına vurgu yapıldı. Yapılan açıklamada bu haber her zaman olduğu gibi Rum tarafınca olmayan bir olayın senaryoya dönüştürülerek yıllardır Kıbrıs Türk halkına karşı yürütülen menfi politika ve uygulamanın bir devamı niteliğinde kullanılan propaganda maksatlı olarak hafızalarda yer alacaktır ifadeleri yer aldı. Gerçekten de haber ajanslarına dolaştığımızda Rum ve Yunan basınının propaganda amaçları doğrultusunda Türkiye muhalifi tüm yayın kuruluşlarının Yunan ve Rum kaynaklarını dikkate alarak haber yaptığı görülüyor. Öte yandan A B Dış İlişkiler Komisyon Sözcüsü Nabila Masrali, meydana gelen olayla ilgili raporların sorulması üzerine şu anda raporlarla ilgili ayrıntılara sahip değiliz. Bu yüzden onlar hakkında yorum yapamayız dedi. Ancak Akdeniz'de herhangi bir aktör tarafından herhangi bir şiddet eyleminin üzücü olduğunu vurguladı. Aynı zamanda A B'nin Doğu Akdeniz'de istikrarlı ve güvenli bir ortamda ve Türkiye ile işbirliğine dayalı ve karşılıklı yarar sağlayan bir ilişki geliştirmede stratejik bir çıkarı olduğunu söyledi. Yunan basını ise A B'nin olaydaki sessizliğine çok sert tepki göstererek Avrupa Birliği Erdoğan'ın köpeği mi şeklinde oldukça nezaket dışı başlıklar attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, başarımız tüm dünyada kartların yeniden karılmasına sebep oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milli Savunma Üniversitesi mezuniyet töreninde açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye en eski kurmay eğitim sistemini kurmuş bir ülkedir. Askeri alanda da yeni bir seviyeye ilerliyoruz. T S K adeta destan üzerine destan yazıyor. Meselenin özünde insan olduğunun farkındayız.
Türkiye'nin savunma sanayi teknolojilerinde geçtiğimiz on beş yirmi yılda kat ettiği mesafe tüm dünyanın dikkatle takip ettiği, örnek aldığı bir başarı hikayesidir. Bizim hiç kimsenin toprağında, egemenliğinde, birlik ve beraberliğinde gözümüz yok. Libya'da hem diplomatik hem de askeri alanda gösterdiğimiz başarı sadece Akdeniz'de değil, tüm dünyada kartların yeniden karılmasına yol açmıştır. Türk'ün olduğu yerde huzur olur, güven olur, refah olur. Türkiye bölgesinde ve dünyada kendi politikalarını başı dik bir biçimde uyguluyor ifadelerini kullandı. GÖKTÜRK'te imzalar atıldı. Türkiye'den dünyayı sarsacak hamle. Göktürk Yenileme Keşif Gözetleme Uydu Sistemi Geliştirme Projesi Sözleşmesi, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş arasında imzalandı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, burada yaptığı konuşmada S S B'nin uzay ve uydu alanında yaptığı çalışmalara değinerek savunma sanayi sektörünün ülkenin uzay programında Türkiye Uzay Ajansı koordinasyonunda yürütülecek çalışmalara en yüksek katkıyı sunacağını bildirdi. Türkiye'nin uzaya bağımsız erişiminin sağlanması amacıyla Roketsan Uzay Sistemleri ve İleri Teknolojiler Merkezi'ni açtıklarını, bu kurumun geliştirdiği mikro uydu fırlatma sistemi ile fırlatılan sonda roketinin uzay sınırını aştığını ve bu alanda bir ilki gerçekleştirdiğini belirten Demir, S S B bünyesinde kurulan Delta V şirketiyle ilk hedeflerimiz uzay sınırını hibrit yakıtlı roket motoruyla geçmektir. Bu çalışmalar uzaya gidecek roketler ve onu fırlatacak sistemleri yerli imkanlarla geliştirmeyi amaçladığımız projelerdir ifadelerini kullandı. Göktürk Yenileme Keşif Gözetleme Uydu Sistemi Geliştirme Projesi ile Göktürk bir uydu sisteminin görev ömrü tamamlandıktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek çözünürlüklü elektrooptik uydu görüntüsü ihtiyacının karşılanması amaçlanıyor. Birçok ekipman ve yazılımın yerli olması hedefleniyor. Göktürk Yenileme Keşif Gözetleme Uydusu iki bin on altıda yörüngesine yerleştirilen Göktürk bir uydusunun yerine geçecek ve Türkiye'nin yüksek çözünürlüklü görüntü ihtiyaçlarını karşılayacak. Libya'dan kritik açıklama. O askerlerin ülkede olmaları tehlike oluşturuyor. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, New York'ta düzenlenen Libya konulu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında ülkenin son siyasi ve güvenlik durumuyla yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan ulusal seçimler hakkında konuştu. Seçimlerin desteklenmesi için bakanlık düzeyinde bir kurul oluşturduklarını kaydeden Dibeybe, Temsilciler Meclisi tarafından hala bütçe onaylanmadığı halde Yüksek Seçim Komisyonu için imkanlar nispetinde finansman tahsis ettik dedi. Libya Başbakanı, ülkede bölünmüş haldeki devlet kurumlarının birleştirilmesi noktasında Ulusal Birlik Hükümet olarak önemli ilerlemeler kaydedildiğini belirtirken, ordunun birleştirilmesinin önündeki engellere vurgu yaptı. Ordu ve güvenlik kurumlarının birleştirilmesi için uluslararası toplumdan Libya'ya destek verilmesini isteyen Dibeybe, paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların varlığının devam etmesi, şu anki siyasi sürecin ateşkesin devamlılığının sağlanması için harcanan çabaların ve ordunun birleştirilmesinin önünde gerçek bir tehlike oluşturuyor. Ulusal Birlik Hükümeti, paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların Libya topraklarındaki varlığının devam etmesinin kabul edilemez olduğunu ve bunların derhal ve eş zamanlı olarak ayrılmalarının zorunlu olduğunu vurgulamaktadır ifadelerini kullandı. Öte yandan Birleşmiş Milletler Libya Özel Temsilcisi ve Libya Destek Misyonu Başkanı Jan Kubis, ülkedeki gelişmeler konusunda karamsar bir tablo çizdi. Kubis, korkarım ki Libya'daki taraflar önümüzdeki yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan seçimlerin faydalarına hazır değiller diye konuştu. Kubis, seçimlerin planlanan tarihte yapılması için bazı tarafların ön koşullar koymakta ısrar ettiğini belirterek, Libya'nın şu ana kadar kazandığı ivmeyi kaybetmesinden korkuyorum. Siyasi süreç durmaya devam ederse ateşkes anlaşması çökebilir dedi. İsrail bir Arap ülkesiyle askeri anlaşmayı duyurdu. İsrail, Fas ile elektronik harp alanında işbirliği anlaşması imzaladığını duyurdu. Fas tarafından konuyla ilgili açıklama yapılmadı. İsrail'in Fas'taki diplomatik misyon şefi David Govrin, Twitter hesabından yaptığı yazılı açıklamada imzalanan anlaşmanın siber güvenlik araştırma ve geliştirme ile operasyonel alanlarda işbirliği yapmayı öngördüğünü kaydetti. Söz konusu anlaşmayı İsrail Ulusal Siber Güvenlik Kurumu Başkanı Yigal Unna ile Faslı mevkidaşı Mustafa Errabi'nin imzaladığı kaydedildi. Fas, ikinci intifadanın patlak vermesinin ardından iki bin iki yılında Tel Aviv arasındaki ilişkileri durdurmuştu. Fas Kralı altıncı Muhammed on Aralık iki bin yirmide İsrail ile ilişkilerin en yakın zamanda kurulacağını açıklamıştı. Aynı gün dönemin A B D Başkanı Donald Trump da yaptığı açıklamayla Fas ve İsrail'in tam diplomatik ilişki kurulmasına yönelik anlaşmaya vardığını duyurmuştu. Fas bu kararla Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Sudan'ın ardından iki bin yirmide İsrail'le normalleşme anlaşmasına varan dördüncü Arap ülkesi olurken Mağrip bölgesinde ise ilk ülke olmuştu. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.